Arkadaşlar, ben Ömer Mete arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son ben burada kalmıştım. Harika bir kale yaptım. Ben evimden gittim yani. Uzaklaştım. Uzun zaman oldu. Daha 1980'de buradan kaçtım. Takvimler 5 Kasım 1968'i
Neden Türknet'li oldum? Neden Türknet'li oldum? Neden Türknet'li oldum? Neden Türknet'li oldum?
<laughs>
Bundan yıllar yıl
Ne takvimler 5 Kasım 1968'i gösterirken ben kayboldum buradan. Ve ben de ne oldu? Gel şuraya. Ben de ne oldum? Ben de kayboldum. Bir ev yaptım ama çok şey yapmadım. Ben de dedim buraya kale yapayım. Hem de canım sıkılmasın. Köylü de getiririm buraya. Ve işte hayalim oldu. Daha pazar günü yaptım. Size burada bir gizli yerimi göstereceğim ama bu hemen değil. Dur şurada. Çekil oğlum. Heh. Dur. Nasıl yapılıyordu bu? Bir tür olalım. Bu elmas çok iyi. Ya çekilin köylüler. Hadi. Ah. Bunun da bir kapısı var tabii. Hiç kapısı olmayan bir şey mi olur? Çekil köylü. Ana. Hı hı. Ama ne işe yarıyor? Kırıyor mu? Ben bak şuraya böyle kırayım da köylüler şey yapsın. Hiç ses gelmiyor. Oo, kızıltaş. Muhteşem. Burada bile kızıltaş varmış. Almaya devam dostum. <gasps> Ben bunları alayım ya. Bunlarla çok güzel şeyler yapabiliriz. Rabbit koydum buraya. Artık oradan çıkamaz. Cennettesin Rabbit. Hayır. Gene gitti. Hayır.
Bak ben bunu biliyorum. Ama çıkmak çok kolay. Şöyle. Şöyle. Şimdi gir. Bak girdik. Şöyle de. Bak. Hihi. Buradan da böyle köylüler düşer. Hop. Dur. Hatta şuraya bir tane köylü. Hı, köylü. Şuraya bir tane köylü mü yapsam? Düş bakayım. Aa, düşmedi. Nasıl öyle? Bu... Orada ölemezsin sen koçum. Bak. Bak düşüyor. Düşsene. Oo. Bu düşmüyor. Şuraya, aha gidiyor. Gidiyor güle güle. Hayır. Tutundum. Gün nereye gitti bu arada? Allah'tan güzel yerdeymiş. Bu sefer çok ama oldu. Giderken de şuraya bay bay köylü hediyesi yapayım. Hepsi gitsin. Benim çocuk olsun. Bir tane çocuk. Hep söylüyor. Oğlum benim üstüme niye gidiyorsun? Ha. Hı. Böyle öyle. Hepsi gitti. En yukarıdan atacağım. Çok eğlenceli ha. Ana akşam mı oluyor? Hı. Aha bak bak diğerleri de tuzağıma düşmüş. Şimdi şu oradan. Hı. Güle güle. Güle güle komşu. Hiç kusura bakma. Oğlum ne oluyor ya burada? Dili kavgası oluyor. Burada sanırım dili kavgası oluyor. Çekilin bakayım. Ve öyle güzel bir tuzak yaptım ki onlara. <laughs> Selamünaleyküm kardeş. Ölsene. Hayır. Hı. Hadi. Bilmiyorum. Ana yok öldü. Hayır hayır. Tut tut. Hoppa.
Niye? Neyse ben gideyim de akşam oldu. Şimdi madenlerde falan. Ne yapacağım? Diğerleri de öldü zaten. Onların hepsini ben öldürdüm. Ya çekilin çekilin. Çekilsenize. Ben uyuyorum. Sen benim gizli geçitim mi? Yok değil. Hadi. <laughs> Oh uyuyalım şöyle be. Güzel bir uyku çık. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun oğlum? Bakıyorum be. Arkadaşlar size gizli yerimi gösteriyorum. Ama komşu köylüler de gelebilir. Onun için hemen kapatmam gerek. Heh. İşte bildiğin kutu cenneti. Kutu cennetine hoş geldiniz. Burada da bir tane şey var. Dur. Şuraya bir tane. Nerede? Ah. Oo, mis mis. Şuradan. Dokuz tane kaldı. Şuradan yapalım. Şunu da şöyle doldurursak o doldurulmuyor. Hı. Oy, şuna bakın. Oy. Çok güzel oldu. Şimdi bakalım. Bunların bir tane var. Ama diğerlerine çıkarmamış. Hayır. Bak siz buraya gidemezsiniz. Çekelim çekelim. Ha ben şuradan yapmıştım doğru ya. Çekil öyle. Şuradan.
He he, işte oldu. Ne bakıyor oğlum? Patron musunuz siz? Burada ben patron hatta çok yani. Oğlum sen ne yapıyorsun lan burada? Bu ne? <laughs> Ne? Kır la. Ne bakıyorsun lan? Siz konuşuyor musunuz? Dur beni de yanınıza alın. Dur. Ben seninle konuşayım. Her nasılsınız? Hı? Ben de sizle. Hayır. Hayır. Ben de sizle konuşayım. He? Da. Merhaba. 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 Ha, toplanmışsınız böyle. Bak bende de kılıç var. Hi, senin işin bitti. Hi. Vur. <laughs> Çok komik. Acaba yatağıma vursam bir şey olur mu? Bum. Ha, bir şey olmadı. Hit. TNT bari, TNT bari, TNT bari. Şuraya tam. Nereye atsam? Şuraya atayım. Tam köylünün kafasına gelecekmiş. Bak şimdi. Olmadı. Gene olmadı. Gene olmadı. Ya. Hadi be. Bak bir sürü ok atıyorum şurada. Şuradan deneyeyim. Heh, tam burnuna. Oley, tam burnuna. Korktular tabii. Ben burada okçu gözcüsüyüm artık. O level muffin day. Şu oklarımı da alayım. Kaç tane ok attım? 1, 2, 3, 4, 5 tane mi? Dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ok atmışım. Bunları alayım. Sakın köylüler çalmasın okları. Gireceksen, çıkacaksan gir, çık yani. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşmek üzere.